Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gerçekten hava yani böyle birazcık karanlık arkadaşlar. Yani kara bulutlar geziyor etrafta. Daha şöyle. Daha denizin renginden de anlayabilirsiniz ama yani kararık şu anda. Ve yağmur yağmadan önce böyle serin bir hava olur ya arkadaşlar. O beni böyle çok e, rahatlatıyor ve bu havada kitap okumayı çok seviyorum ben arkadaşlar. O yüzden e, bugün sizlerle birlikte bol kitap okumalı, sakin bir gün geçireceğiz. O zaman başlayalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, hava esiyor ama güzel bir şekilde esiyor. Ee, tabii bu havada daha demin dediğim gibi Küçük Prens okumazsak olmaz arkadaşlar. Bir de benim e, arkadaşlar Türkçe öğretmenim şöyle bir tavsiye vermişti arkadaşlar. E, her on yaşta bir e, bu kitabı okuyun diyor arkadaşlar. Yani her mesela on yaşında bir okuyun, sonra yirmi yaşında, otuz yaşında. Her e, on yaşta bir farklı bir farklı bu kitapta farklı bir şey anlayacaksınız diyor. Çünkü bu kitap hem küçüklere göre hem büyüklere göre şeyler söylüyor. O yüzden e, bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ben de bu şekilde yapacağım. Ki ben şu an daha e, bir sonraki on yaşıma girmedim ama e, olsun. Yine de okumayı seviyorum arkadaşlar. Yani illaki öyle yapmanız söylenmiyor ama her on yaşta bir okuyun diyor arkadaşlar. Diyorlar yani. Hatta şu anda acayip esiyor. Şuradan söyleyebilirim. Perde uçuyor. Hava çok güzel. Ee, o zaman birazcık kitap okuyayım arkadaşlar. Hatta bu ee, şimdi ağır görüyor yani. Küçük Prens gerçekten çok güzel arkadaşlar. Biraz tanıtmak gerekirse bunun e, koyunu vardı, gülü vardı, tilkisi vardı galiba. E, bir de gezegeni vardı. Kral vardı bu kitapta. Ee, yazarın kendi sulu boya resimleriyle yapılmış arkadaşlar burada. Küçük Prens. Hatta ben bunun filmine de gittim arkadaşlar. Allah. Allah ne oldu? Ha tamam. Ha, bu arkası arkadaşlar. Şöyle mavi bulut. Özetini yazmamışlar. Ay çok güzel esiyor arkadaşlar. Hatta belki rüzgarın sesinde geliyordur. Size bilmiyorum. Arkadaşlar. Ee, şöyle Küçük Prens. Şurada da bir resim var arkadaşlar. Böyle. Bir kez daha çevirdim sayfayı. Hala kitap güzel arkadaşlar. Bu arada Gezgin de bağırıyor arkadaşlar. Göstereyim burada. Gezgin şu arkadaşlar, sitedeki köpek. Şu. Gidin arkadaşlar. Bu da reis. Biraz daha büyük. Gezgin şu an gitti arkadaşlar. Arkadaşlar kitabımız böyle başlıyor. Şurada e, bir boğa yılanına bir boğa, boğa yılanı bir şeyi bir şey yutuyor burada arkadaşlar galiba. Şöyle. Siz de okuyabilirsiniz yani bedava.
Çok güzel arkadaşlar dışarıdaki hava. Burada arkadaşlar bu alanına galiba bir filmine yutmuştu. Ama insanlar bunu, yani büyükler bunu şapka zannetmişti. Bu şekilde ben şimdi aynı zamanda video çekerek kitabı daha rahat okuyayım arkadaşlar. Bu kitabı okuyacağım. Yani gerçekten e, böyle bir havada bu kitabı okumak gerçekten çok iyi olur diye düşündüm. E, gerçekten hava esiyor ama güzel esiyor arkadaşlar. Gerçekten aşırı ferahladım ben şu anda mesela balkondayım burada. Yani ferahlatıcı, sakin bir gün geçiriyoruz arkadaşlar. Yani size, siz de sanki buradaymış gibi oldunuz bence şu an. Şu an arkadaşlar e, içeri geçtim. Daha böyle videoya devam edelim diye e, arkadaşlar ve şu an e, sandalyedeyim. E, arka balkonu göstereyim size biraz. Gerçekten arkadaşlar hava esiyor. Şu ağaçlardan da anlayabilirsiniz ve hava kapkaranlık. Galiba yağmur yağacak. Hatta şöyle e, reis ve gezgin göstermiştim arkadaşlar. Bunlar da kulübeleri. Yani reisin kulübesi yok arkadaşlar. Hem büyük olduğu için hem de o kulübeye girmeyi sevmiyor arkadaşlar. Benim köpek var sevgili arkadaşlar. O da Lucy ama ben ona Salep diyorum. Çünkü salep bir renginde. Ona da benim yani kendimce taktığım bir e, takma ad. Arada sırada öyle sesleniyorum yani arkadaşlar. Güzel. E, şimdi bir şeyler daha yapacağız arkadaşlar. Hadi gelin. Arkadaşlar bir de size şunları göstermek istedim. Bunlar tabii ki de yani ben pipetten ve renkli şeritlerden yapmıştım. Hatta size böyle bir video çekeceğim arkadaşlar yani yakın zamanda. Şöyle içinden şöyle sallayınca ses geliyor arkadaşlar ve ben buna şanslı çubuğum diyorum. Yani şanslı çubuk. Acayip güzel renkler ve çok şeker değil mi arkadaşlar? Gerçekten ben bunlara bayılıyorum. Bu da e, yine başka bir çubuğum. Yine bunlar da pipet, pipetten ve renkli şeritlerden yaptım. Bunlar, e, bu ekstra biraz daha uzun arkadaşlar ve e, evet boyutlarına bakarsak. Ve onu şuraya püskül yaptım arkadaşlar. Böyle iki tane şey çubuk var. Bence çok bence çok tatlışlar arkadaşlar. Arkadaşlar şurada da şöyle bir sorti oyunu var. Bu yapılmış arkadaşlar. Şöyle bu kırmızı parçayı bu şekilde ilerleterek bunları çıkarmaya çalışıyoruz şuradan. Ve yapılmış. Bir tane daha yapalım biz buradan bakarak. Ee, şu oyunu doğru yapalım arkadaşlar. Ben dizip geliyorum. Böyle arkadaşlar dizdim ve aynısı olduğuna şuradan bakabilirsiniz. Şöyle şuna, şu. Böyle aynısı yani. Arkadaşlar bunu yapmak bayağı bir uzun sürüyor. Birazcık deneyelim. Şimdi şöyle ilerletiyoruz arkadaşlar. Ee, bu bunu kapatıyor. Bunu bir şekilde indirmemiz gerekiyor. Ee, şu an bence bu çabuk yapamayacak ama yine de birazcık deneyelim. Ee, şimdi şunu buraya indirmemiz gerekiyor böyle ama bunlar burayı kapatıyor. Ee, Bir şeyler deniyorum arkadaşlar ama bu uzun sürecek. Ben birazcık deneyip geleyim arkadaşlar. Yok arkadaşlar, yani bu baya böyle e, uzun, hatta sort şöyle. E, uzun zamanda yapılan bir oyun. E, bunu ben şu an hızlıca yapamadım arkadaşlar. O yüzden bunu bir kenara atıyoruz. Şu oyun dördü. Belki başka videomda yapmaya devam ederiz ama sanmıyorum. Neyse o zaman videomuza devam edelim. Ee, arkadaşlar e, ben yine balkona gelme, e, dediğim gibi hava hala kapalı ve çok güzel serin. Ben böyle havaları yani kapalı olması tabii ki kötü ama serinliği ve esintisi çok güzel. Yağmur yağmadan önce böyle esinti gelir arkadaşlar. Ee, Küçük Prens kitabını ben şimdi okuyacağım arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ve hala siz de Küçük Prens'i okumadıysanız okumanızı tavsiye ediyorum.